Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parabol konusunu işleyeceğiz. Geçmiş bayramınızı kutlarım. Yavaştan başlayalım. Şimdi demiş ki 2'ye 1 noktası fx eşittir 2x kare eksi ax artı 1 eğrisinin üzerinde. Şimdi bir nokta bir eğrinin ya da bir doğrunun üzerindeyse arkadaşlar o belirtilen nokta eğrinin grafiğini ya da eğrinin işte fonksiyon biçimini sağlamak zorundadır. Şimdi bizim eğrimizin fonksiyon biçimi nedir? 2x kare eksi ax artı 1. O zaman bu 2'ye 1 noktası bunun üstündeyse sağlayacak. 2'ye 1 noktasını peki nasıl kullanacağız soruda? 2'ye 1 noktasında ilk yazılan x'tir, absis de denir. İkinci yazılan y, yani ordinat da denir. Peki hocam x'ler burada var. Şimdi x'ler şu noktada var. Peki y hangisi? Y de arkadaşlar hep şunu söylemişimdir. Fx neye eşitti güzel kardeşlerim? Y'ye eşitti. Peki fx y'ye eşit ise şöyle yazabilirsin. Mesela örnek veriyorum, şunu şu şekilde yazsak y eşittir 2 tane x kare eksi ax artı 1. Doğru mu? Evet. Şimdi adam ne demiş? Y'si 1. 1 eşittir dedim. X gördüğüm yere ne yazacakmışım? 2. 2 çarpı 2'nin karesinden 4. 4 kere 2 8. Eksi 2 tane a artı 1 eşittir 0 mı? Şunlar gitti. Eksi 2a'yı karşıya attım. 2 tane a olarak geçti. 2a eşittir 8 ise a dediğimiz ifade kaça eşit olmuş oldu? 4'e eşit olmuş oldu. Bize neyi soruyor? A'yı soruyor. Geçtik. Demiş ki parabolün tepe noktasının koordinatları. Şimdi parabolde tepe noktası nedir? Örnek veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir grafik çizelim. Bizim parabolümüz şöyle bir şey olsun şu anlık. Şimdilik yani. Böyle bir şey olsun. Bunun tepe noktası demek, tepe noktası demek, tepe noktası şurasıdır. Yani şurada mesela şurada tepe noktası. Bu tepe noktasının görevi parabolü iki eş parçaya ayırmak. Yani sol taraf ile sağ taraf eşit. Bu tepe noktasının x ekseni kestiği yer R ile gösterilir. Y eksenindeki görüntüsü ise yani y'deki yeri ise K ile gösterilir. Bu RK ne? Şöyle diyeyim mesela denklemlerde hep x diyoruz. İşte polinomda p diyoruz. Fonksiyonda f diyoruz. Tepe noktasında da bura normalde x, y ya. Hani ilk yazdığımız apsis, ikinci yazdığımız ordinat. Onlara R ve K demişler. Yani özel adlandırma yapmışlar bu. Buradaki R'ye biz simetri ekseni de diyoruz. Simetri ekseni dedi. Yani sol tarafı direkt katladığınız zaman sağ tarafın üstüne geliyor. O zaman siz bunun üstünde birbirine dik olacak şekilde aldığınız her uzaklık nedir? Birbirine eşittir. Dikten kastım şu şekil yani.
Ya da direkt dik olmasa olur mu? Örnek veriyorum. Şuradan şöyle bir şey aldık. O zaman buradan da yani aynı açıyla gelen uzaklıklar birbirine eşittir. Adı üstünde simetri ekseni. Bu tepe noktasının koordinatları nasıl bulunuyor? R'nin formülü arkadaşlar. Eksi B bölü A diyoruz. Peki K'yi nasıl buluyorduk? Örnek veriyorum, tepe noktasının koordinatları 2'ye işte Y. K demedim, Y. Bu tepe noktası doğru ya da işte parabolün eğrisi üzerinde olduğu için ne olacak? Nokta denklemi sağlar kuralından götüreceğiz. Parabolde x gördüğümüz yere 2 yazacağız. Çıkan sonuçta bizim y'mizi verecek. Çünkü neden? Noktamız parabolün üstünde. Nokta parabolün üstünde ise sağlamak zorundadır. Bu önemli bir bilgi. Tamam. Bunlardan bahsettim. Şimdi K'yı direkt yani parabolde yerine yazarak bulabiliriz. Peki eğer şu formatta verilirse tepe noktasının koordinatları nedir? Arkadaşlar bu formatta verildiğinde tepe noktasını genellikle şöyle gösterirler. Y eşittir A çarpı A dedim baş katsayı. X eksi R'nin karesi artı K. Bu nedir? Tepe noktası belli olan bir parabolün grafiğini çizerken kullandığımız yöntem. Şimdi bunu uyarlayacak olursak yan tarafını bakın R'yi olduğu gibi yazmışız. K'yı olduğu gibi yazmışız. Baktım demek ki şuradaki sabitim K yani 2. O y ekseni ile alakalı olduğu için virgülün sağına yazdım. Peki burada arada eksi var. Hocam burada da eksi var. Demek ki şu direkt R'ymiş. O zaman bu da nedir? 6. Demek ki tepe noktasının koordinatları 6'ya 2. O da Denizli oldu. Geldim bir diğerine. Demiş ki parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Bakın y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Yani y'sini soruyor. Bir x'i var. Bir de y'si var. Bize y'sini soruyor ordinat dediği için. Apsisi dese neyi soracaktı? X'i soracaktı. Peki. Şimdi parabol y eksenini kesiyorsa örnek veriyorum. Şimdi bunun kollarının baş katsayısına baktık. X karenin baş katsayısı 1. O zaman kollar yukarı doğru dedim. Tamam. Şöyle yaptım. Şimdi burada y eksenini kestiği noktayı şöyle belirtelim. Şuradır, doğru mu? Arkadaşlar şimdi bakın burada x'e gelecek olursak aşağıda x'i nedir bunun? 0. 0 ise y'sini de siz ne yaparsınız? Örnek veriyorum. Y'si de şurada ne olsun? T noktası olsun. O zaman y'si de ne oldu? T. Peki nokta ne oldu? 0'a T. Yani sen x gördüğün yere 0 yazarsan sana T'yi vermek zorunda. Neden? Nokta parabolün üstündeyse sağlamak zorunda. Y dediğimiz fx'ti. O zaman t'yi y'nin yerine yazdım. Eşittir dedim. X gördüğüm yere 0 yazarsam şurası 0 olur. Yan tarafına gelir 0. Eksi 12. O zaman t dediğimiz neymiş? Eksi 12 gelmiş olur. Şöyle bir not alabilirsiniz arkadaşlar şuraya. Eğer bir nokta y ekseni üzerindeyse x'i 0.
Yani apsisi 0. X ekseni üzerinde ise y'si 0. Yani ordinatı 0'dır. Y ekseni üzerinde ise x'i 0, x ekseni üzerinde ise de y'si 0. Tamam. Şimdi kolların aşağı yukarı olmasını belirleyen en önemli faktör nedir? Şimdi biz normalde parabolün genel şablonunu şöyle gösteririz. Fx ile gösteririz. Çünkü parabol de bir fonksiyondur. Ax kare yani ikinci dereceden bir terim olacak. Ax kare artı bx artı c şeklinde gösteririz. C dediğimiz sabittir. Eşittir 0 demeyiz. 0 dersek denkleme dönmüş olur ikinci derecede. Şimdi bizim başka hani kollarımızın yukarı ya da aşağı olmasının etkileyen en temel faktör x karenin başındaki katsayı olan a. Tamam. X karenin şöyle diyeyim aslında. Denklemin bilinmeyeninde ne söyle demeyeyim, farklı olur. Şimdi arkadaşlar bakın biz böyle hep x karenin katsayısı diyoruz, tamam mı? Adam mesela gidiyor uyuzluk yapıyor. Şuraya f ne olsun, fy yazmayayım. Kafanızı karıştırmayayım orada. Mesela şöyle diyor f k olsun, tamam mı? Şimdi bu k olduğu zaman şöyle yapıyor mesela. K kare 3 eksi 2 x kare. Şimdi adam diyor ki bunun kolları yukarı mı aşağı mı hocam? X karenin baş katsayısı negatif aşağı doğru. Öyle dersen yanlış olur. Neden? Çünkü senin bilinmeyenin k. K'ya bağlı olduğu zaman sen k'nın ikinci dereceden olduğu terime bakacaksın. Ne oldu? Baş katsayısı 3. O zaman senin parabolün yukarı doğrudur. Kolları yukarı doğrudur. Tamam. O yüzden hep ezber yapmayın. Bilinmeyeniniz neye bağlı? X'e. O zaman x karenin katsayısına bak. Bilinmeyenin t'ye bağlıysa tek karenin katsayısına bak. Tamam. Hocam t kare yok işte ya da x kare yok. O zaman parabol olmaz. Çünkü parabol olmasının şartı senin içinde bir tane kareli bir ifade olmak zorunda. Bilinmeyenine bağlı kareli bir ifade olmak zorunda. Şimdi geldim. Y eşittir hocam demek ki bu direkt x'e bağlı. X kare, x kare baş katsayısı ne? Eksi 1. Şöyle eksi 1 hocam kollar aşağı doğru. Tamam. Baktık baş katsayısı ne? 4. 4 ise şöyle 4 yazdım. 4 ise kollar yukarı doğru. Baş katsayısı 1 değil kardeşim bak. X karenin baş katsayısı eksi 1. Eksi 1 ise kollar aşağı doğru. O zaman ne oldu? 1 ve 3 oldu. Ne diyeceğiz o zaman? A büyüktür 0 ise kollar yukarı doğru. A küçüktür 0 ise kollar aşağı doğru. Tamam. Geldim hemen yan tarafa. Demiş ki parabolün x eksenini kestiği noktaların absislerinin absisleri hangilerinde doğru verilmiş. Tamam. Şimdi şöyle bir tık büyüteyim.
Büyüdü. Şöyle bir tık kendim alanı açayım. Şimdi demek ki bizim parabolümüz. Şimdi baktım baş katsayısı ne? Hocam x'e bağlı. X karenin katsayısı 1. O zaman katsayısı 1 ise kollar yukarı doğru. Örnek veriyorum şöyle bir şey olsun. Tamam, sallıyorum. Böyle olmayacak zaten. Ama bu şu an örnek temsili bir şey. Şimdi geldim bak. Benim mesela x eksenini kestiğim noktaların absisleri diyorsa neyini soruyor? Absis deyince x'ini soruyor. Y'si olsaydı ordinat olurdu. Doğru mu? Şimdi geldik x eksenini kesiyorsa x ekseni üzerinde. Daha demin not söyledim. X ekseni üzerinde ise bir nokta y'si sıfırdır. O zaman ne yapacağız? Götüreceğiz. Örnek veriyorum şurada bir tane. Buradaki nokta M olsun. Şurada bir nokta olsun. Burada N olsun. Hocam her ikisinden de y'si sıfır. Y'si sıfırsa o zaman biz de gidelim parabolde y gördüğümüz yere 0 yazalım. Parabolde y dediğin ifade neydi? Fx'ti. Çünkü biz ne diyorduk? Fonksiyonun genel başlangıcındaki bir söylemdi, bir bilgiydi. Fx eşittir y. Y ise o zaman ne oldu? Fx gördüğüm yere y yazdım. Y eşittir x kare artı 7 tane x artı 12 gelmiş oldu. Doğru mudur? Y gördüğüm yere 0 yazarsam 0 eşittir x kare artı 7 tane x artı 12. Şimdi biz mesela arkadaşlar bu ikinci dereceden bir denklem olsaydı köklerini nasıl bulabilirdik? Hemen çarpanlarına ayrılıyorsa çarpanlarına ayırırdık. Bakalım. X, hocam x'e x dedim. Şuraya mesela eksi 4 desek, buraya eksi 3 desek olmadı. 4'e 3 desek hocam 4, 4x, 3x, 7x, 4 kere 3 12 sağladı. Sağladıysa nasıl yazıyorduk? Yan yana. O zaman ne oldu? X artı 4 çarpı x artı 3 eşittir neye? 0'a. Burada ne yapıyorduk? Her birini ayrı ayrı 0 eşitliyorduk. Şurayı 0 eşitlediğinizde x eşittir eksi 4 gelir. Burayı 0 eşitlediğinizde x eşittir eksi 3 gelir. Hocam x nasıl eksi 4 nasıl eksi 3? Hem eksi 4'den hem de eksi 3'e nasıl eşit oluyor? Bu x derken x1, buna da x2 kök deriz. Demek ki hocam neymiş? Eksi 4'e 3. Burada çıkaracağımız yorum ne? Arkadaşlar sizin örnek veriyorum parabolünüzün x eksenini kestiği noktalara siz bir nevi onlara kök muamelesi yapabilirsiniz. Kök muamelesi yaptığımızda bunların y'si 0 olduğu için ne oluyor? Y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. O zaman bizim parabolümüz çözüm, yani soru çözümü yaparken şu hale bürünmüş oluyor. X kare artı 7x artı 12 eşittir 0. Hocam bu hangi konuyla alakalı? Hocam bu bizim bildiğimiz ikinci dereceden denklemlerle alakalı. Yani o zaman buradan şu çıkıyor. Sen ikinci dereceden denklemde ne kullanıyorsan burada da kullanma hakkına sahipsin. Tamam.
Geldim. Demiş ki parabolün tepe noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Tepe noktasını neyle gösteriyorduk? Hocam R ve K. Doğru mu? Özelleşmiştir dedim. Tamam. R'ye K şeklini gösteriyorsak şimdi R'nin formülü neydi? Hatırladım. Bak soru çözümü yapıyoruz. Sen konuyu biliyorsun diye biraz da kabul ediyorum. Eksi B bölü 2A. Bu nereden geliyor? Kökler toplamının yarısı. Onu da göstereceğim yeri geldiğinde. Grafik olursa daha rahat gösteririm. O yüzden şimdi göstermeyeceğim. Peki. Sonra K'yı nasıl buluyorduk? K'yı da F'te R. F'te R dediğimiz ne? Götürüp R'yi yerine yazıyorsun. Çünkü neden? Nokta denklemi sağlar ya da nokta eğriyi sağlar. Oradan da gidip F'te R'yi buluyorduk. Tamam. Peki o zaman gel hemen şey yapalım. A'yı, B'yi ve C'yi bulalım. Elimize yapışmasın. Şimdi x kare eksi 4x artı 1 için A, B, C'yi buluyorum. Bunu nerede yapıyordum? İkinci dereceden denklemlerde delta ile ilgili bir soru çözümü yaparken. Dedim parabol ikinci dereceden denklemlere benziyor. O zaman orada kullandığınız uygulamaları, yöntemleri burada da kullanabiliriz. O zaman hemen A'mız ne oldu? 1x karenin katsayısı, B dediğimiz x'in katsayısı eksi 4, C dediğimiz 1. Peki eksi B bölü 2A. Eksiyi koydum. B'si ne? Eksi 4. 2 çarpı A'sı ne? 1. Hocam eksiler birbirini götürsün. 4 bölü 2'den 2. Bu senin ne? R. O zaman F'de 2'ye bak. Çünkü neden? Bu nokta tepe noktası parabolün üzerindeyse sağlayacak. X gördüğün yere ne yapmışsın? 2 yazmışsın. 2'nin karesi 4. Eksi 2 çarpı 4. 8 artı 1. Buradan da sanırsam eksi 3 geldi. Bu da bizim neyimiz oldu? K'mız. Tepe noktasının koordinatları neydi? R'ye K. R dediğin 2. K dediğin eksi 3. O zaman 2'ye eksi 3 yani B seçeneği. Geldim bu soruya. Bu soruyu da çözeyim. Güzel. Bu soruda grafik oluşturmayı göstereceğim arkadaşlar size. Sanırsam şu kadar boşluk bana yeter. Şöyle siyah almak istiyorum izninizle. Siyah kalem daha güzel gözüküyor benim gözüme. Şimdi arkadaşlar bakın grafik nasıl çizilir, nasıl yapılır? Şimdi ben ne dedim? Örnek veriyorum. Bizim bu x ekseni kestiği noktalarımıza biz ne yapabilirdik? Kök muamelesi yapabilirdik. O zaman mesela benim bir köküm ne olsun? X1 diyeyim. Eksi 1. Çünkü hani böyle yani. Eksi 1 yani bu kesiyordu. Sonra diğer kökü nedir? X2 eşittir 4'tür. Hocam ama kesmiyor. Öyle düşünme. Şekil kesiyor. Çünkü suyun altı gözükmüyor yani. Gökkuşağı suyun altından şu an yansımıyormuş gibi gözüküyor ama sen içine geçtiğini bil. Yoksa soruyu nasıl yorumlayacağız? Hani o kadar da detaya girmememiz lazım. Tamam.
Şimdi öyle düşünecek olur ise bunlar nedir? Benim köklerim. Şimdi C noktasını nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Şimdi y ekseninde şu nokta benim y ekseni üzerinde, doğru mudur? Y ekseni üzerinde ise bunun hocam x'i nedir? 0. Peki x'i 0 ise bu ne demek? Hocam x gördüğümüz yere 0 yazarsak bize 2y gördüğümüz yere de 2 yazarsak sağlayacak. O zaman y gördüğüm yere hemen 2 yazdım. X gördüğüm yere de 0 yazdım. Burası 0 oldu. Burası 0 oldu. Hocam c kaldı. C'ye 0 yazamam çünkü yanında x yok. O zaman 2 eşittir c mi oldu? Evet. Geri burayı sildim. Şimdi devam edelim. Bak c'yi bulduk. Bize ne? Eksi b bölü a'yı sormuş. Şöyle düşün. Mesela eksi b bölü a. Ben sana desem ki burada bana kökler toplamını, hani şurayı 0 kabul etsek, kökler toplamını bul desem ne dersin hocam? Eksi b bölü a. Tamam. Bak eksi b bölü a dediğin kökler toplamı ise 4 eksi 1'den 3 gelmiyor mu? Çünkü kök kabul ediyorduk. Doğru mu? O zaman oldu c dediğin ifade 2. Şuradaki eksiği komple alıp 3 bulduk. 3 oldu. 3'ün önünde pozitifse artı vardır. Cevap ne oldu? 5 gelmiş oldu. Peki hocam bak buradaki şu yorum önemli. Niye peki bunları yapıyoruz? Ezbere yapmıyoruz. Bunlar önemli. Şimdi şu iki nokta x ekseni eksi 1 ile 4 noktaları x ekseni üzerinde olduğu için abi bunların y'si 0. Yani bu nokta 4'e 0. Şu nokta eksi 1'e 0. Böyle düşünecek olursam şimdi götür mesela yerine yazsam 0 eşittir. Çünkü y'si 0. Ne oldu? A şimdi hemen eksi 1 ile x gördüğüm yere eksi 1 yazmıyorum. Çünkü 4 de yazabilirim, eksi 1 de yazabilirim. O yüzden şu anlık kalsın diyorum. Ne oldu? Ax kare artı bx artı c mi oldu? Evet hocam. Şimdi şu senin ikinci dereceden denklemler formatına gelmedim direkt o şablona. Evet, ekran gitti. Bende de gitti. Aynen hocam. O zaman sen ne yapabilirsin? Burada direkt şuradaki grafiği kesen noktaları kök kabul edebilirsin. Tamam. Bunu unutma. İlk video böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bol bol su içmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Abone olup bildirimleri açarsanız, videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.